Sonra bir tane at heykeli vardı. Onu da oğlu yapmış. Mümtaz amca dedi ki onun elleri de benimkiler gibiymiş.
Can, bugün gittiğimiz yeri babaya söylemiyoruz, tamam mı?
Niye?
Üzülmesin diye. Çok çalışıyor ya, gelemedi bizimle. Söylersek aklı kalır. Geldik. Hadi bakalım, teşekkür et Ezel abine.
Sağ ol Ezel abi. Yine sen götür beni.
Aa, beni istemiyor musunuz?
Yok, istiyorum da... Hmm, orası biraz erkeklerin yeri. Değil mi Ezel abi? Üçümüz nasıl yapıyorduk?
Götürürüm tabii. Ama sen annene çekmişsin. Benden çabuk öğreniyorsun her şeyi.
Ben sana öğretirim Ezel abi. O at heykelini de beraber bitiririz.
Tamam, anlaştık.
Nasıl alıştı sana?
Ben de size alıştım. Ne dersin? Affettirdim mi artık kendimi?
Affettirdin tabii. Nasıl affettirmeyeceksin? Hep yanımdasın. Yani hep derken...
İhtiyacın olduğunda.
Evet, ihtiyacım olduğunda. Açıkçası bir tek sen oradasın.
Arkadaşlar öyle değil midir?
Yarın konuşuruz.
Eyşan, benim teklifim hala geçerli.
Ne teklifi?
Kahve? Karamelli seviyor muydun?
Bitti bile. Ben söylemeden nereden biliyorsun ne sevdiğimi?
Dikkatliyim. Mesela parmağında yüzüğün olmadığını görebiliyorum.
Unutmuşum.
Orada parmağına başka bir yüzük takmıştın. Böyle eski püskü bir şey.
Eskidir ama çok güzel bir yüzüktür o. Çok görmüş geçirmiş bir yüzüktür.
Öyle mi?
Mert de bir gün hak eden birisine verecek o yüzüğü.
Eyşan, sen de hak ediyorsun. Mutlu olmayı.
Bazen gerçek değilsin sanıyorum. Hani böyle hepimizin hayatına dokunuyorsun ya. Bir gün bir bakmışız gitmişsin.
O konuda anlaştık. Bana ihtiyacın olduğu sürece bir yere gitmiyorum.
Söz mü?
Erkek sözü.
Sen çok tehlikeli bir adamsın Ezel. Sana bakınca umutlu oluyorum.
Umutlu olmanın nesi kötü?
Seni yükseltiyor. Sonra çok sert düşüyorsun. Bir tarafların kırılıyor.
Bakarsın bu sefer düşmezsin.
Bakarsın. Bakarsın güzel şeyler de olur değil mi?
E tabii ki.
Belki her şey güzel olur. Bu otel işi de harika olur.
Otel harika olacak, ben sana söyleyeyim.
Belki Can da iyi olur. Ömerlerin, Mümtaz amcaların yanında.
Çok iyi anlaştılar.
Bahar'a da bir şey olmayacak değil mi?
Olmayacak.
Belki de affetmiştir beni ha?
Kim?
Belki de biliyordur aslında içimi. Ölürken görmüştür. Affetmiştir. Ne olur affetmiş olsun. Olmaz mı? Ne olur affetmiş olsun.
Evet. Affetmiştir belki de.